Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Bo'nun yeni kostümünü deneyeceğiz. Bence normal vuruşu çok güzel olmuş. Yıldırımlı gibi. Şimdi ultisini deneyeceğiz. Ulti attığında ultisi de çok şekil olmuş altından. Bayağı şık olmuş, patlamasına patlaması aynı. Ama bayağı da güzel olmuş. Bunu anlatalım. Bunları da keselim. Bence çok beğendim ben. Bence çok çok güzel olmuş. Ultisini de beğendim. Ama bence en güzel düz vuruş olmuş. Peki hareketlere normal duruş, normal yürüyüş. Karakter tipi de çok güzel olmuş. Peki demeç yerinde nasıl? Demeç yerinde hiçbir fark yok. Sesler. Seslerde biraz değişiklik var ama ben bir şey fark et fark etmedim ama. Hadi çıkışımızı yapalım. Bu arada kostüm yüz elli taş. Yeni geldim. Ne yazıyor? Kedi kör diyor ya. Horus bulmuş. Özellik kostümün dahil olanlar özel savaş modeli. Evet, zaten belli. Özel efektler. Özel animasyonlar, özel kaplama. Bence çok güzel olmuş. Bu arada teklifler de yenilendi. Şu an benim tekliflerimde Tara ve B var. Bir de iki bin iki yüz var. iki x'lik bu arada. Destek şimdi de yani günlük fırsatları da destansı karakter var tabii ki de. Bu yüz elli kostüm buradan satın alabilirsiniz. iki bin yirmi bir saat diyor. Peki başka değişen bir şey var mı? Başka değişen bir şey göremedim. Neyse maç atalım. Çift hesaplaş çift mesela çift hesaplaşma atacağım. Çift hesaplaşmada ne alsam? Gold alacağım. Blue Red diyor. Oh, çift hesaplaşma. Yanımda da Jesse var. Şu an bende biraz kasıyor. Şu an bende bayağı bir kasıyor. Onun yüzünden ölebiliriz, kasma yüzünden. Sonradan Jesse'nin tariti sağ olsun. Oradan bizi kurtardı.
Adam orada mı orada değil de. Adamları ta- bir takımı kaldırdık ortadan. Şurada beşlik bir adam var. Hiç uğraşmayacağım. Kestik onu. Çık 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 çık. Çık demiştim de. Onu da kestik. Onu da kestik. Çok iyi gittik. Bizim adam öldü. Taşlarını alacağım.
Watch and learn.
Kaçıyor. Bizim adama taş olsun diye kesmem lazım. Karşım sana iki tane taş. Daha fazla alabilirdim ama adam çaldı şurada. Kestik. Arkadaşı da burada. O da o da öldü. Bir maç attık. O da zafer. Bence güzel bir maç oldu. Orada bir sürü kesmemiz bizi birinciliğe taşıdı. altı yirmi bir oldu. bir yirmi altı, bir altı yirmi oldu. Öyle de diyebiliriz. Orada Spike çıktı bana. Bu çık ay Frank çıktı yeni olarak. Onun dışında fazla karakter çıkmadı. Neyse bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere ve bay bay.